Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok beğeneceğinizi düşündüğüm yöresel bir yemek tarifiyle sizlerleyim. Hem çok doyurucu hem de çok lezzetli bu güzel tarifi gerçekten çok beğeneceksiniz. Hemen tarifime geçiyorum. Tarifim için öncelikle uygun bir tencerenin içerisine dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağını alıyorum. Sonrasında küp küp doğramış olduğum kuru soğanı ekliyorum. Soğanı biraz pembeleşinceye kadar kavuruyorum. bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip tekrar kavurmaya devam ediyorum. Ardından bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı da biber salçasını içerisine ekledikten sonra salçanın kokusu iyice çıkana kadar kavuruyorum. Salçasını da kavurduktan sonra önceden tuzlu suda haşlayıp didiklediğim iki adet tavuk göğsünü içerisine ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Tavuğu da soğanlı salçalı yağda güzelce kavurduktan sonra içerisine yıkamış olduğum iki su bardağı pirinci ekliyorum. Pirinci de karıştırıp tavuklarla beraber güzelce kavuruyorum. Daha sonra üzerine ince ince doğramış olduğum iki üç dal kadar yeşil soğan ekliyorum. Baharatlarını ekliyorum. bir tatlı kaşığı reyhan, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı da kırmızı biber ekliyorum. Reyhanı diğer baharatlardan biraz daha fazla kullandım. Bu tarifi öne çıkaran baharatlardan biridir reyhan. Evinizde varsa mutlaka pilavınızın içerisinde reyhanı kullanın. Son olarak da kırmızı toz biber ekledikten sonra şimdi suyunu koyuyorum. iki bardak haşlamış olduğum tavukların suyunu ilave ediyorum. Yeteri kadar tuz ekliyorum. Tuzunu kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Normalde iki su bardağı pirinç koymuştuk. üç su bardağı yeterli gelir diye düşündüm. Fakat gördüğünüz gibi az geldi. bir su bardağı su daha ekledim. Ve artık kapağını kapatacağım. Kapağını kapatıp on dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Ve pilavım pişti. Hafif lapa kıvamında olması gerekli ve tamamen soğumuş olması gerekiyor. Şimdi pilavımın kapağını kapatıp soğuması için kenara alıyorum. Şimdi hamurumuzu yapıyoruz. Bunun için üç buçuk su bardağı unu karıştırma kabımın içerisine aldım. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Şöyle elimle birazcık karıştırdıktan sonra suyunu ilave ediyorum. Burada su ölçüsü vermeyeceğim. Aldığı kadar su ekleyeceğiz. Mantı hamuru kıvamında orta sertlikte bir hamur olacak.
Hamuru şöyle bir yoğurup toparlıyorum. Gördüğünüz gibi mantı hamuru kıvamında çok yumuşak olmayan orta sertlikte bir hamur oldu. Hamuru tezgahın üzerine aldıktan sonra da bir iki dakika kadar da tezgahın üzerinde yoğuruyorum. Hamurumu yeterince yoğurdum. Şöyle yakından sizlerle de kıvamını paylaşayım. Mantı hamuru kıvamında çok güzel bir hamur oldu. Hamurum kenarda dinlenirken ben de içerisinde kullanacağım iç malzemesini hazırlıyorum. Soğumuş olan pilavdan bir miktar avucumun içerisine alarak iyice sıkıştırıp köfte şekline getiriyorum. Avucumuzun içerisinde iyice sıkalım ki dağılmasın. Tekrar aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. Mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıp avucumun içerisinde iyice sıkarak köfte haline getiriyorum. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri liste halinde açıklamalar kısmına ekledim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tarifimi püf noktalarıyla anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar bölümünde yazarak sorabilirsiniz. Tüm pilavı aynı şekilde yaparak bitiriyorum. Hamurun içerisinde kullanacağımız tüm köfteler hazır. Yapmış olduğum pilavdan toplamda yirmi bir adet köfte çıktı. Ve şimdi bekleyip dinlenmiş olan hamuru parçalara ayırıyorum. Göz kararı gelişi güzel bir şekilde kesiyorum. Herhangi bir sayı vermeyeceğim. Çünkü burada zaten parçaları ben göz kararı bir şekilde bezeledim. Hamuru ceviz büyüklüğünde olacak şekilde avucumuzun içerisinde yuvarlayıp ufak ufak bezeler oluşturalım. Tüm bezeleri yaptıktan sonra şimdi unlamış olduğum tezgahın üzerine alıyorum. Bezenin üzerini de unladıktan sonra küçük bir merdane ile açmaya başlıyorum. Çok fazla ince olmayacak şekilde orta kalınlıkta açalım. Gördüğünüz gibi bu kalınlıkta olması yeterli olacaktır. Hamurun içerisine sıkıp hazırlamış olduğum pilavdan koyuyorum. Ve hamurun kenar kısımlarını birbirine iyice yapıştırarak kapatıyorum. Uç kısmındaki fazla gelen hamurları da kopartıp kenara alıyorum.
İyice kapatıp yapıştıralım ki köfteler içerisinden haşlanırken çıkmasınlar. Ve son şekli böyle. Yapmış olduğum hamuru kenara alıyorum ve diğerleriyle devam ediyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Tarifimi görmesini istediğiniz kişilerle de paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Tarifimi bana güvenerek mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra sizler de çok beğeneceksiniz. Denedikten sonra da hemen videonun altına yorum yazarsanız tarifi yeni denemek isteyenlere bir fikir olacaktır. Verdiğim ölçü ve püf noktalarını birebir uygulayarak sizler de evlerinizde bu güzel tarifi bana güvenerek kolaylıkla yapabilirsiniz. Tüm hamurlara aynı işlemleri uygulayarak devam ediyorum. Yapımı çok keyifli, lezzeti de bir o kadar güzel bir tarif. Ve artık hamur mantolu pilavlı köftelerimiz pişmek için hazırlar. Dilerseniz boyutlarını biraz daha ufak yapabilirsiniz ama orijinal tarifi bu şekilde. Uygun bir tencerenin içerisinde suyu kaynattıktan sonra içerisine bir miktar tuz attım. Biraz da sıvı yağ damlattıktan sonra şimdi köfteleri içerisinde haşlıyorum. üç dakika kadar haşlamamız yeterli olacaktır. Haşlanan köfteleri sudan çıkartıp süzdürüyorum ve servis tabağına alıyorum. Ve içerisine yoğurt koymuş olduğum servis tabağının üzerine köfteleri dizdim. Köftelerin üzerine de tereyağında eritmiş olduğum toz biberi gezdirdim. Dilerseniz kırmızı biberle de yapabilirsiniz. Hatta salçalı yağ da yapabilirsiniz. Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten şahane görünüyor. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer güzel lezzetlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.